Washington'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Washington yakınlarında bulunan büyük bir outlet'e geldik. Leesburg Premium Outlets. Buranın içerisinde yaklaşık yüz kadar bir alışveriş yapabileceğiniz dünyaca ünlü mağazalar var. Tur grubumuzla geldiğimiz bu bölgede gerçekten keyifli alışveriş yapacaksınız. Hem de dünyaca ünlü markaları çok uygun fiyata alabileceksiniz. Amerika'ya, Washington'a geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken noktalardan bir tanesi. Şimdi gelin hep birlikte bu mağazaların içerisinde bir tur atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Washington yakınlarında yaklaşık kırk beş dakika mesafede olan Leesburg isimli bir bölge var. Bir town dediğimiz kasaba var. Buranın içerisinde güzel bir outlet. Bu outlet'in e, içerisinde oldukça fazla ve tanınmış markalar var. Bu markaların arasında bir alışveriş turu yapıyoruz sizlerle bugün. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Genellikle bu tarz outletlerin içerisinde dünyaca ünlü markalar fiyatlarını oldukça uygun hale getirerek yoğun satışlar e, yapıyorlar. Outletlerin asıl amacı da zaten bu oluyor. İnsanlar sadece alışverişe gelsinler. E, buraya gelen insanlar akın akın sadece alışveriş yapmaya geliyorlar. O yüzden şehir dışlarında genellikle e, kuruluyor. Fiyatlarını uygun tutarak böylelikle insanları da sürekli olarak buraya davet ediyorlar, çağırmış oluyorlar. Ve bu şekilde de yüksek miktarda alışverişi teşvik etmiş oluyorlar. Bakın bazı tanınmış markaların önünde böyle bu şekilde sıra oluyor. U G G dediğimiz bilinen bir ayakkabı markası bildiğiniz gibi. İçeride mağazanın içinde yoğunluk olmaması için bu tarz uygulamalar oldukça yoğun oluyor burada. Amerika'nın birçok outletinde aynı şekildedir. Columbia'nın burada iki tane mağazası var. Bir tanesi Clearance Store dediği e, son kalmış bedenler. E, genellikle extra extra large, X X large'lar veyahut da çok small, X small'lar e, vesaire gibi son indirime girmiş, indirimin de indirimi olan ürünler de çok ucuz olur ama genellikle orada e, beden bulmak zor olur, kolay değildir. Columbia'nın bir mağazası daha var. Asıl mağazası burası. Ee, onun içine gidelim bakalım ne gibi ürünler var. Böyle de güzel bir yılbaşı ağacı koymuşlar. Noel ağacı. Outlet'in ortasında.
Tabii çok bilindik markalar var. Columbia var, Under Armour var, New Balance var. Ee, bunun gibi Nike var. Nike, Nike. Burada Nike diyorlar. Oldukça büyük bir mağaza. Mesela Columbia'nın böyle bir botu kırk dokuz doksan dokuz, elli dolar. Burada bizim Türkiye'den genç arkadaşlarımız da var. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Alışveriş nasıl?
Günün sonu gayet güzel geçiyor şu anda. Teşekkür ederiz.
Şimdi tur grubumuzdaki arkadaşlardan bir tanesi yanımda. Ee, Türkiye'den geldiler ve dedim ki alışveriş yapmayın, alışveriş yapmayın, yapmayın. Bir hafta onları tuttum. Son gün geldi ve birlikte Columbia'ya geldik. Nasıl gidiyor alışverişler?
Gayet de güzel. Yani açıkçası iyi ki bizi tutmuşsunuz. <laughs> Aksi durumda diğer yerlerde doldurup buralarda sıkıntı olacaktı.
Diğer yerlerde evet aynen. Bir de paranızı boşa harcayacaktınız. Geldiniz burada en güzel yerlerde, en güzel fiyatlara orijinal olarak ve inanılmaz fiyatlar değil mi?
Aynen. Orijinal olarak. Aynen. Engin Hocam çok teşekkürler. <laughs> Tabii tabii.
Yani gerçekten çok güzel.
Yani Türkiye'ye kıyasla ekstradan yani ciddi manada kat kat fark var. Ama bu noktada
Türkiye'de mesela şöyle bir botu, şöyle bir ayakkabıyı kaça alırsın?
yani şu an yani on beş falan vardır aşağı yukarı.
on beş ben şu, bu elinde tuttuğun şu anda kaç dolar burada?
Şu anda burada yetmiş dolar.
yetmiş dolar.
yetmiş dolar evet.
yetmiş dolar. Türkiye, Türk parası da hesapladığın zaman e, dört bin yapmıyor yani.
Yani <laughs> yani çok cüzi bir şeye göre yapmıyor yapmıyor.
üç bin beş yüz falan.
Yani Türkiye'ye göre yani iki üç kat daha cüzi oluyor.
Gerçekten önce.
<laughs> Aynen öyle.
Bak bir tane daha arkadaşımız var burada.
Merhabalar.
<laughs>
Hello from America.
Nasıl, nasıl şimdi alışverişler? Anlat bakalım.
Mükemmel.
Hoşuna gitti mi burası?
Her şeyi Türkiye'nin burada dörtte biri fiyatına.
Dörtte biri fiyata gerçekten.
Kargo yaparak buraya geldik. Tekrar buradan istekleri e, Türkiye'ye götüreceğiz.
Hı, süper süper harika. Ee, arkadaşlar eğer Amerika'ya gelirseniz mutlaka outletlere uğrayın. Hele hele böyle e, şey zamanlarında. Kara Cuma'yı biraz geçirdik gerçi o zaman çok iyi ama devam ediyor indirimleri. Biraz geçmesine rağmen fiyatlar e, genellikle ya yüzde elli indirimli ya da birinci al ikincisi bedava gibi şeyler veyahut da e, ona benzer birçok indirim oluyor ve gerçekten çok karlı çıkıyorsunuz.
Ona rağmen çok uygun. Kesinlikle.
Amerika'ya gelecekseniz mutlaka outletlere uğrayın.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi alışverişler. Evet, alışveriş yapan bir Türk görüyoruz burada. Alışveriş <laughs> çılgınlığına kendini kaptırmış. Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Fiyatlar nasıl? Çok yani böyle bir şey Türkiye'de mümkün değil şu fiyatlara.
Fiyatlar süper. Mümkün değil, evet.
Hem de ikincisini alırsan yüzde elli indirimli.
Türkiye'de bir dokuz on bin lira falan vardır bu.
Evet.
Yalnız buraya geldiğiniz zaman ayakkabı deneyecekseniz genellikle her şeyi, numaraları kendiniz arayıp buluyorsunuz, kendiniz deniyorsunuz. Yani pek yardımcı olan olmaz. Türkiye'deki gibi beklemeyin. Ama yani e, zaten bu fiyata da Türkiye'de biraz zor bulursunuz. Aldıklarına bakar mısın? Doldurmuşlar poşetleri, doldurmuşlar ama e, emin olun.
Bir alana ikincisi yüzde elli indirimli.
Evet, siz
Zaten yüzde altmış indirim var e, şeylerde.
zaten indirim var. Bir de indirimin indirimini yaşıyorsun. Baksana şuralarda. Şöyle bir mont var mesela. Size göstermek istiyorum. Böyle bir mont normalde fiyatı iki yüz doksan dolarmış. Bayan montu. Ama şu andaki değeri yüz elli dolar. Şöyle yeni mod-, sezon montlar var. iki yüz altmışmış. Şu anda iki yüze düşmüş. Bazı ürünlerde çok fazla indirim yok ama bazı ürünler gerçekten çok uygun. yetmiş dolarmış. elliye düşmüş ama şu andaki fiyatı da otuz dolar. Yani Columbia gibi bir marka için, kalitesini bildiğiniz bir marka için fiyatlar gerçekten çok uygun. yirmi dokuz doksan dokuz. Şunun, şunların iki tanesi elli dolar. Normalde tanesi elli beş dolarmış. İki tanesi elli dolar şu polarların. İkisi de çok güzel durdu.
Ayağım. Evet, ben de kararsız kaldım.
İkisi de çok güzel durdu. Sanki açık renk daha şey modern durdu gibi.
Ben de öyle düşündüm onu.
Daha modern durdu gibi durdu.
Mustafa Hocam.
Yani daha sıra dışı, daha güzel duruyor.
Tamam. Teşekkür.
Ya o da çok güzel ama yani.
O da güzel. Yo, o da güzel.
Tamam abi, bunu alalım. Sen oğlum ne kadar küçük.
Evet, alışverişler yapılmış.
Yapıldı.
Merhabalar.
Merhabalar.
Berfin, nasıl geçti Columbia?
Güzel. Yoğun geçiyor.
Neler aldın görebilir miyim cicilerini? <laughs> Bak benim demin gösterdiğim şey ee, polar.
Tabii.
Bir tane de böyle bir şey almış. İki tane polar almış. Bakayım kaç para aldığını göstermem lazım. Çünkü merak ediyor izleyenler. yüz dolar. İki tane şey mi aldın sadece?
Evet.
Ama orada benim gördüğüm vardı. İki tane al elli dolar. Onlar eski eski modeldi herhalde.
Evet.
Neyse ama bunlar da ger- gerçekten çok şey. Nasıl geçti?
Çok güzel.
Neler aldınız?
Çok
Güzel bir mont almışsınız. Bu monta kaç lira verdiniz?
Vallahi şurada yazıyor.
Bakalım montlar burada yazıyor. Sonuçta bir, iki, üç tane mont aldınız. dört tane.
Yok, ikisi kazak, ikisi mont.
dört, iki kazak, iki mont almış ve iki yüz elli dolar. Bunları Türkiye'den alsanız ne kadar para verecektiniz kim bilir.
Evet. Vallahi montlar zaten bayağı on sekiz bin.
yirmi bin dolar, yirmi bin lira falan verirdiniz herhalde böyle bir şey.
E, aynen, aynen.
Amerika'da alışveriş yapmak nasıl bir duygu?
Çok güzel ve çok hesaplı.
Gerçekten değil mi? Sen zaten bir hafta boyunca durmadın. Bayağı bir şeyler <laughs> aldın ama alışveriş sizin hakkınız tabii ki. Gelecek, geldiğiniz zaman yapacaksınız. Okey, ben biraz daha gezmeye devam ediyorum. Sizlere iyi gezmeler, iyi alışverişler.
Teşekkür ederiz.
Under Armour'a gidelim. Onun için de şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Burada bayan kesimi burada. Burada da yüzde elli indirim var. Şöyle bir sweatpant var. Eşofman altı elli beş dolar. Buradan yüzde elli indirim gelecek bu. yirmi beş doların biraz üstünde olacak. Ama şöyle sweaterlar yirmi dolar. Bakın şunlar şu şekilde gayet uygun fiyatlar. Her şeyde yüzde elli indirim var. Her şeyde. kırk dört dolarmış, kırk beş dolarmış. yüzde elli indirim. Tight. Ayakkabılarda yüzde elli indirim var. Fiyatı yüz otuz dolarmış. yüzde elli inecek bu. Burada da böyle bir bot var Under Armour'ın. Oldukça da güzel bir bot esasında. Fiyatı da yüz yirmi beş dolar ve yüzde elli inecek bu. altmış dolara gelecek. Şu da yüz otuz dolarmış. Bu da yüzde elli indirim, yüzde altmış indirim var bununla. Evet, bu tişörtlerde ne kadarmış? altmış dolarmış. Bu da otuz dolara geliyor. Gibi arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka uğrayacaksınız buralara. Burası New Balance. New Balance ayakkabılarda yüzde elli indirimli. Hayır, ikincisi, yani iki çift alıyorsunuz. İkinci çifti yüzde elli indirimli oluyor. Ama fiyatlar zaten uygun. seksen dolar. Diyelim ki şunu ve şunu almak istedim. İkisini yüz seksen dolar buna ödüyorum. Buna da kırk dolar ödüyorum. yüz yirmi dolara iki tane ayakkabı almış oluyorum. Tanesi altmışa gelmiş oluyor. New Balance ayakkabılar. En çok satılan modeller. yüz dolar, yüz on dolar en pahalı ayakkabı. Ve onlardan da ikincisini alırsan yüzde on, yüzde elli indirim oluyor ikincisinde.
Okey, ses bir iki, ses bir iki. Çocukları pistten alalım lütfen. Sen köpek balığısını gördün. Arkadaşlar, buraya gelecek arkadaşlara tavsiyem kesinlikle kıyafet getirmeyin. iki üç tane alabilirsiniz yanınıza, gününüzü geçirecek. Onun haricinde hiçbir şey almayın. Türkiye'den bir tane Columbia ayakkabı almak yerine buradan yani beş tane Hilfiger'dan, Kolom-, Columbia'dan yani değişik çok fazla şey alabilirsiniz. Türkiye'de alışveriş yapmayın. Bence bu tur paketini satın alın. Buraya gelip bütün ihtiyaçlarınızı alın.
Süpersin. Çok teşekkür ederim. Evet. Amerika'dan alışveriş yapan, bir daha baştan alayım. Evet, Amerika'yı fetheden Türk grubunu karşılıyoruz burada. Eller dolu, kollar dolu, bütün alışverişler yapılmış. Nasıl geçti efendim alışveriş?
Süper, süper, çok.
Dur bakayım bir dakika. Burada alışveriş yapmak nasıl, karlı bir durum mu?
Aslında değil.
Neden?
Değil. Çünkü fiyatlar Türkiye'yle aynı hemen hemen.
Nerede aynı aynı olur mu?
Evet, gerçekten. Yani burada on dolara aldığımız şey Türkiye'de zaten dört yüz beş yüz T L.
Columbia...
Ama burada on dolar bize az geliyor. Alıyoruz.
<laughs> Yok canım, ben ondan aldı ya. Olmadı bu. <laughs> Hiç olmadı.
Ver abi ben öyle.
Sen söyle, doğrusunu söyle.
Evet abi, dinliyorum.
Nasıl geçti alışveriş?
Abi mükemmel geçti. Baya para harcadık.
Karlı mıydı?
Evet.
En çok nereye gittin?
Abi şeye gittim. Kolombiya'ya gittim.
En çok Columbia'dan alışveriş yaptık.
Kolombiya'dan alışveriş yaptım. Parfüm aldım. Free Shop'ta yüz dolar, yüz euro.
Hı hı.
Burada elliye aldık, öyle söyleyeyim.
Gayet uygun.
Evet.
Gayet uygun. Türkiye'de bulamayacağın fiyatları burada buldun, aldın.
Yani genellikle öyle.
Çok güzel. Yani yine gelsen yine buradan alışverişlerini yapacaksın.
Yine gelsem her şeyimi buradan alırım yani.
Vallahi böyle yapan arkadaşlar biliyorum.
Türkiye'de bir şey almaya gerek yok.
Yılda bir sefer, iki sefer atlıyorlar, geliyorlar. Burada hem uçağı hem e, otelini harcasa bile çok alışveriş yaptığı için karlıya geliyor.
Evet. Kesinlikle daha karlı çıkar. Kesinlikle.
Yani öyle.
Özellikle elbise konusunda, elektronik konusunda.
Okey, görüşmek üzere. Columbia fethedilmiş durumda. Columbia mağazası Türkler tarafından kalkındırılmış <laughs> durumda şu anda. Gördüğünüz gibi. Bizim de aracımız bu. İçindeki bagajların yarısı Amerika'nın alışverişleriyle dolu. <laughs> Evet arkadaşlar, Amerika'dan alışveriş yapmak gerçekten çok karlı oluyor. Özellikle marka giyiminde. Türkiye'de aynı markanın ürünlerine vereceğiniz paranın yaklaşık dörtte birini burada vererek çok daha fazla ürün satın alabilirsiniz. Amerika'ya gelecek arkadaşların mutlaka outletlere uğrayıp buralardan alışveriş yapmasını tavsiye ediyorum.